Evet sevgili arkadaşlarım, yeni bir konu ile devam ediyoruz. Bu dersimizde icra hukukuna hakim olan ilkeleri öğrenmiş olacağız. Toplamda 10 adet ilkemiz var. Kısa bir video olacak. İsterseniz birinci ilke olan takip ekonomisi ilkesiyle başlayalım. Ne ifade ediyor takip ekonomisi ilkesi? Ne diyor? İcra ya da iflas takibinin en doğru, en kısa ve en ucuz şekilde yürütülmesini ifade ediyor. Bir takip süreci devam ederken bu sürecin en doğru, en kısa ve en ucuz şekilde yürütülmesi gerektiğini söylüyor. Şöyle bir örnek verelim. Diyelim ki bir takip, kesinleşen bir takip var. Borçluya ait bir taşınmaz satılacak. Taşınmazın muhammen bedeli ileride bahsedeceğiz. 50.000 TL olmuş olsun. Bu taşınmazın satışı için icra müdürünün yerel gazeteye ilan vermesi ve bunun için de 30.000 TL ilan masrafı ödemesi değerli arkadaşlarım tabii ki de takip ekonomisi ilkesine aykırıdır. Borçlunun zaten satışa konu taşınmazı 50.000 TL ediyor. Bunun için 30.000 TL masraf yapılmaması gerekir. İşte bu takip ekonomisi ilkesine aykırıdır. İkinci ilkemiz tasarruf ilkesi. Aslında bir yargılama ilkesi aynı zamanda. Takibi başlatmak, devam ettirmek ya da sonlandırmak hak ve yetkileri taraflara ait. Örnek verelim. Alacaklı nasıl ki bir takibi dilediği gibi başlatabiliyorsa aynı takipten dilediği gibi de feragat edebilecektir. Üçüncü ilkemiz alenilik ilkesi. Bu alenilik bizim yargılama hukukundan bildiğimiz alenilik gibi de değil değerli arkadaşlarım. Burada taraflar ve ilgililer icra tutanaklarını görüp örneklerini alabiliyorlar. İşte buradaki alenilik ilkesinden anlayacağımız şey de bu. Evet, dördüncü ilkemiz taraflarca getirilme ilkesi. Takibin dayanağını taraflar kendileri getirecekler. Yani farz edelim ben bir ilamlı takip başlatacağım. Takibe dayanak ilamı ben getireceğim. İcra dairesine takip talebiyle birlikte vereceğim değerli arkadaşlar. Ya da keza aynı şekilde eğer bir kambiyo senetlerine özgü haciz yoluyla takip başlatacaksam o halde kambiyo senedini de takip talebiyle birlikte getirmem gerekecek. Evet, beşinci ilkemiz ölçülülük ilkesi. Borçlunun mallarının belli bir sıraya göre haczedilmesi ve borçluya en az zarar verecek şekilde paranın tahsilinin sağlanmasını ifade ediyor. İleride yaşayacağız değerli arkadaşlarım. Haciz aşamasında hacizde tertip ilkesi var. Aslında ölçülülük ilkesinin bir yansıması olarak karşımıza çıkacak. Alacağı tahsil edeceğiz fakat bu borçluya en az zarar verecek şekilde olmalı.
Evet, doğrudanlık ilkesi. Doğrudanlık ilkesi ise şunu ifade edecektir. İcra organlarının istisnai haller saklı kalmak üzere takip işlemlerini doğrudan kendisinin yapmasını ifade eder. İcra dairesi yapacağı işlemler için icra mahkemesinin icazetini almayacaktır değerli arkadaşlarım. İcra dairesi doğrudan işlemleri yapacaktır. Eğer hukuka aykırı olduğu düşünülüyorsa taraflar bunu şikayet yolu ile icra mahkemesine götürebilecektir. Ne demişiz? İstisnalarımız elbette mevcuttur. Örneğin istinabe yolu ile kıymet takdirini yaptırmak ya da İcra İflas Kanunu 121. madde gereği satışın ne şekilde yapılacağını sormak bu doğrudanlık ilkesinin istisnalarını oluşturuyor. Evet, şurayı bir temizleyelim. Şu örnekleri bir detaylandırmak istiyorum. Evet, şöyle açıklayalım. Farz edelim ki Ankara İcra Dairesi'nde bir takip başlatıldı. Takip kesinleşti. Ardından borçlunun Kars'ta bulunan taşınmazı üzerine haciz tesis edildi. Haciz tesis edildikten sonra alacaklı bu malın kıymet takdirinin yapılmasını talep etti. Bu anlamda Ankara ne yapacaktır? Doğrudan değil, istinabe yoluyla Kars'a bir kıymet takdiri yapılmasını, kıymet takdirine ilişkin raporunda Ankara İcra Dairesi'ne yani kendisine gönderilmesini istinabe yoluyla isteyecektir. İşte doğrudan değil, burada istinabe yoluyla bir işlem yapılmış oluyor değerli arkadaşlarım. Evet, ikinci durumumuz neydi? İcra İflas Kanunu 121'e göre satışın ne şekilde yapılacağını sormak. Bunu şöyle izah edebiliriz. Biliyorsunuz muris vefat ettikten sonra tereke tüm hak ve borçlarıyla birlikte kime geçecektir? Mirasçılara geçecektir. İşte burada bir el birliği mülkiyet hali doğuyor. Eğer bizim taşınmazımız el birliği mülkiyeti ile mirasçılara aitse ve mirasçılardan biri borçluysa ve bu el birliği ile mülkiyet halindeki taşınmaza bu borç nedeniyle haciz konulduysa, işte burada icra dairesi mahkemeye satışın ne şekilde yapılacağını soracak ki ardından zaten ortaklığın giderilmesi davası açılıyor genelde değerli arkadaşlarım. İşte bunlar doğrudanlık ilkesinin istisnalı olarak karşımıza çıkabilir. Bu şekilde örnekler verilebilir. Evet, devam edelim. 7. ilkemiz para alacakları ve diğer alacakların ayrılması ilkesi. Burada biz icra hukukunda alacak borç ilişkisini geniş anlamıyla düşünüyoruz. Para alacaklarını bir yere koyuyoruz. Konusu para alacağı olmayan diğer alacakları ise farklı bir noktaya koyuyoruz. Zaten bu şekilde de bizim takip yollarımız çeşitleniyordu. Evet, diğer ilkemiz paraya çevrilme ilkesi. Alacaklının ayni olarak değil, nakdi olarak tatmin edilmesi, yani bu şekilde alacağına kavuşturulmasını ifade ediyor. Evet, 9. ilkemiz icra yollarının belirli ve sınırlı olması ilkesi.
alacaklının kullanabileceği takip yollarının tahdidi olarak kanunda sayıldığını ifade ediyor. Belli başlı yollar var değerli arkadaşlarım. Şartlar sağlandığı takdirde yalnızca bu yollarla icra takibi ya da iflas takibi başlatılabileceğini söylüyor bu ilke bize. Ve son olarak da şekle bağlılık ilkesi. Evet, bir takip hukukundan bahsediyoruz. Takip hukukunda elbette ki bir süreç söz konusu.
İşte bu ilkede bu sürece, bu prosedüre uygun davranılması gerektiğini söylüyor.
Evet, ilkelerimiz bu şekilde değerli arkadaşlarım. Bir sonraki dersimizde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.